Bugün sizlerle birlikte ilk uzun videomuzu atıyoruz. Oğlum ben niye bu kadar büyüğüm? Bakın arkada Messi Ronaldo var. Yani küçülteyim ya. Arkadaşlar ben oğlum bu ne oğlum, bu çok küçük oldu. Tamam. Ben bunun şu bak şu tam şurada bir yerde şu kafamın üstünde. Onu yükledim. Ondan önce bir tane daha yüklemiştim. Onu böyle kamera büyütüp küçültemiyorsunuz. Onu sildim, bunu yükledim ve ilk uzun videomuz. Saat kaç? Saat 3 mü? 3 saat sonra yok lan ne 3'ü. Of ama nasıl lan şans. Evet, bu ilk videomuzda Brawl Stars var. Bak dondu. Mesela bu ilk videomuzda Brawl Stars oynayalım. Ya, büyük ihtimal yarın da atarım. Yarın FIFA oynarız. Ondan sonraki günde PES ve bu arada arkadaşlar size ID'yi vereceğim. Bunun da iki hesap var. Bak oyun donmadı. Bak. Heh, tamam donmuyor. Supercell'e giriyoruz. Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altı yol. Bakın bu benim ilk hesabım. Bakın. Bu benim tabletimdeki hesabım. Evet. Tablette de şeyim var. YouTube hesabım ismi Mert Bora. Bu. İşte bu hesap o tabletteki hesap. Ben size ID'yi vereyim. Böyle isteyen istek atsın. Bakın ID şurada yazıyor. Kafamın üstünde şurada. İsteyen istek atsın. Ekran görüntüsü falan alın. Öyle atın. Şimdi bakın size savaşçıları falan göstereyim. 31 tane savaşçım var. Kostümleri de göstereyim. Squad Buster Shelly'm var. Şimdi. Ya Bandita Shelly var. Nita'da Panda Nita var. Colt'ta Köpek balığı Colt. Haydut Colt. Bir de bu var. Bal istiyorum. Burada yok. Brock'ta Hacker Brock var. El Primo'da El Might Romo. O ne oğlum? Bakın Barley bir sürü kostüm var. Biri büyücü Barley, biri kırmızı büyücü, biri ak Çavuş Barley, biri sürü şövalye Barley, biri altın Barley. Ama ben genellikle bunu kullanıyorum. Oğlum ben niye bu kadar hızlı konuştum? Poco'da yok, Rosa'da yok, Jessie'de yok, Dynamike da yok, Tick'te yok, 8 de var. Rico'da yok, da yok. Arkadaşlar bir tane daha hesap var. Yani bir tane hesabım var. Onu daha yeni açtım. Yani daha yeni açtım gibi. Onu söyleyebiliriz. Stop kostüm var. Suda Piper. Frank de yok. B de yok. Edgar. Edgar'da iki tane var. Biri slasher, biri saf gümüş. Berry de yok. Mortis de yok. Max de var. Leon da var. Bir de Mazda var. Hadi şimdi öbür hesaba geçeyim.
Ben burayı durdursam mı? ID için durdurayım. Evet, giriş yapmadan oynaya basıyorum ve bu beni bu telefondaki hesap attı. Bak bu telefondaki hesap. Bakın. Spike ismi. Bak bunda da ID vereyim. ID. Şurada tam kafamın üstünde ID. Direkt böyle arkadaşlara girip şu Itçi var Spike mı ne? Orada bir şey var. Bu değil. Arkadaş ekle basıp oyuncu kodu ekle bas böyle yazıp bir şey yapabiliyorsunuz. Yani bu da yeni hesap ama mega kutu 9 tane açtım. Bir tane daha açarsam ama bu hükümler yıkaya oluyorum. Oğlum şu kostüme bak. Onu başıma. Mükemmel kostüm. Bundaki kostümleri de göstereyim. Yıldız Şeli, Bandita Şeli. Nita'da yok. Colt'ta bu var. Haydut Colt yok. Burada sporcu bul. Brock'ta yok. Yani ben bu hesabı pek bilmiyorum. Çünkü ben bunu oynuyorum da o kadar çok oynamıyorum. Ben bunu şu hükümler Rico'yu almak için oynuyorum. Çünkü en çok mega kutu ben bunu da açtım. Nasıl da yok. İşte bu var yazlık şişesi. Yani bu geri kalanlarda yok. Video. Tamam evet geri kalanlarda yok herhalde kostüm. İsterseniz bail atalım. Tek hesaplaşmaya açalım. Yok da öbür hesapta atalım. Evet. Bu oyuna girdi mi girdi. Şimdi 10 saat böyle mi? Açıldı. Tamam. Bence bu hesapta şey yapalım. Da of. Dön la dön dön. Bak elim burada bakın. Heh. Boyum mal mı? Seçtim. Buradan Edgar'ı alıyorum. 22 rütbe aldım. Orada. Oğlum bak. Oynarken elim şöyle geliyor bak. Böyle kapatıyor şu kamerayı. Bakın bu benim. Bakın.
Şu Frank. Bakın bu Frank benim. Ama nereye koyayım? Şuraya koyayım. Biraz küçülteyim. Oha. Bu tam yan tarafında Edgar var. Emz de var. Ay Emz bana geliyor, gelme. Çok korkuyorum. Baba. Git git git. Allah'ım ya. Bak beni sinirlendiriyorlar. Sinirlendirmeyin oğlum beni. Açılsın yukarı. Eğer köpeklerin sesini duyuyorsunuz. Ben o köpeklerin top neyse. Babaannem istiyor. Çok iyi. Hayır. Yes. Çok korktum. Şurada canınız biraz olsun. Tamam. Bak bak bak. Oğlum oha oha. Dördüncü olduk herhalde. Evet. Artı 4 kupa. Çok güzel bir kupa geldi. Aşırı güzel bir kupa geldi. O kadar çok geldi ki. Hadi hadi. Oğlum ya, ender ender ender. Ben bir malım. Bak şimdi arkadaşlar, benim burada 8000 tane şeyim var. 8000 daha. Evet. 8353. Siz bu videonun yorumuna hangi kostüm alayım yazın. Bakın. Mesela size şöyle ben gösteriyorum. Bakın ben size böyle göstereyim. Şöyle şöyle göstereyim. Siz seçeceksiniz hangi işi alayım. Kostüm alayım. Yorumlar falan yazın. Sutu, Tick, Max, Carl, Frank, B, Max, Leon öyle öyle gidiyor. Oğlum burası 85 tane var. Burada kaç tane var? 100. Ben bunu biraz hızlı geçeyim. Ya, o işte ya. Ben niye bunu böyle yapıyorum? Bir şey aldırırsınız siz. Ben şunu şu kadar küçülteceğim. Bu bu kadar mı küçülüyor? Küçülüyor insan. Evet. Buraya koydum. İsmini görmeyin. Kaç dakika olmuş? 9. Arkadaşlar ben bu video 10 dakika yapayım bence. Sonra siz hem hangi kostümü alacağımı hem de bundan sonra videolar kaç dakika olsun onu yorumlara yazsanız sevinirim. Bu 20 kalan dakikada ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hala bir el daha atalım. Hangi karakterle atalım, hangi karakterle atalım, hangi karakter, hangi karakter, hangi karakter, hangi karakter, Colt olsun. Neyse ya, bu kadar kalsın, bu kadar daha iyi. Bakın burada kartlar duruyor. Bunlarla video gelecek bu arada. Gelmeye devam edecek. Ben neredeyim? Şimdi Colt ilerliyor. Colt, Colt, Colt bir kon. Kenan'dan Colt'a. Colt bir kontrol. Colt baktı kaleye. Colt. Colt efsane bir gol. Bana vurma. Ne oluyor lan? Sence. Heh, oradaymış o. Oha, adamın 6 yükü var. Benim de bir yüküm var. Beşinci olduk. Çok güzel. Kaç bu? 3. Evet, 10 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Burada şey diyeceğim. English or Spanish? Oğlum ben videoyu kapattım sandım. Neyse. Hadi. 3, 2, 1. Hareket eden gay.